Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 1 oynayacağız. Şimdi o zaman oyuna da başlayalım. Bas. Ben şu an video çekiyordum. Tam video çekiyordum sen. Şu 3 dakika 3 dakika videoydu da ya 3 dakikadaydı. Ay. Ben şu an video çekiyordum. Tam 3 dakika oldu bile. Ama yanlışlıkla kaydı durdurdum. Ay ya. Tamam, öyle başlayayım.
Ama.
Bas hadi biraz. Bas gaza, bas gaza, bas bas gaz. Bas gaza, bas gaza. Bu sefer başka farklı yerde galiba şey. Ya Granny sen bir git ya. Üf, başlayacağım şimdi Granny. Hı? Hı. What? How are you? Ay. Geliyor, geliyor. Ay sen beni gördün mü tipini? Vay bak aslana bak. Ben gidiyorum baba tipini. Granny'nin tipini yapayım ben, tamam, tipini. Tipini tipini. Ölüyorum arkadaşlar. Belki ben kapıda kaçırırım. Arabadan kaçarım. Ben nereden kaçarım? Onu da bilmiyorum ki ben. Ne yapıyorum ben şu an? Onu da bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Vaka vaka e vaka vaka e canım. Hayır, dalga mı geçiyorsun benim abicim? Hiçbir şey çıkmaz mı yani bana? Hiçbir şey çıkmaz saniye. Benim şimdi... Araba anahtarı. Güzel değil. Abi git la sen de. Başlayacağım ya. Granişko. Abi şaka değil mi bu? Yani bir şey çıkmıyor bana ya şansıma. Şansım kötü. Şansıma başlıyor. Polis saçma. Buradan çıkmış Granny daha gitmemiş burada. Baka kalmış. Baka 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 gel. Baka baka üzüm kralıymış. Aha. Çekici sen sok neyse. Granny gel otur. Neyse. De tamam sen. Ya Allah bismillah Allah. Ay, Granny canım. Benim canım benim canım.
Şok diye vurun kafana. Ay. Şimdi bak şöyle. Şok diye vurun kafana. Valla beyin kanamasına gider şurada. Beyin kanamasından. Ay. Kaç şuradan. Şimdi bir Granny beni öpecek. Sen Green daha geleceksin de beni öp, beni Neyse. Hiç atamadım öyle ya. Bir saniye. Şşt, şşt. Hoşça kal Granny. Bacaklarımız kırılmıyor mu? İlginç. Bacaklarımız kırılması lazım da ama. Neden kırılmadı bilmiyorum. Kırılması zaten. Allah. Abi şaka değil mi bu? Yani şaka herhalde. Bana bir kurulan kompas. Neyse. Unutmayın, önceki videoda tam 5 like istiyorum. Bu videoda tam tamına 5 like istiyorum. Arkadaşlar bu şaka değil mi? Ya hiç çıkmıyor resmen. Çıkmıyor. Çık. Elveda. Görmedi herhalde değil mi? Beni görmemiştir herhalde.
Aşağı gitti la. <laughs> Aşağı gitti. Açın kapıyı polis. Polis polis geldi polis. Vaka vaka e e. Dominavi vaka vaka e e. Vaka vaka ben gidiyorum ya. Ben çok kafayı yemeyeceğim arkadaşlar. Granny chapter 3. Ama kafayı yemeyeceğim. Ben bu Granny gelmiş salak. Salak Granny. Polis. Hemen olacak. Bak. Granny geldi, Granny geldi, Granny geldi, Granny geldi. Ay beni Granny yakalayamıyor ya. Oh. Evet arkadaşlar şimdi bunu aç. Bu çubuğu neyse çubuğu şimdi Hasbinallah. Granny chapter 1. Vaka vaka e e. Hoşça kal Granny'sini sevmem. Salak. Ben gidiyorum hadi. Hoşça kal. O kitapta çıkmış. Paketin bir şey çıkmıyor bize ha. Vallahi bıktım ya. Sen bunu al. Neyse. Hasbinallah. İki çıktı. İki ne yapayım ben? Şimdi. Of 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 biz bittik. Ha, aç. Ben bir tane daha videoyu daha editleyeceğim ben. Bu videoda iki diğer videoda da ya var işim var bugün. Benim bayağı bir işim var. Bayağı bir. Dans ediyorum, gel Granny. Gel gel gel. Just Granny, just Granny, hadi gel.
Bir saklama yeri de var ha. Evet. Evet. Şimdi ben şu an ne yapıyorum onu bilmiyorum ki, ne yaptıklarımdan fikir, akıl fikir versin derler ya. Susun çat. Oh, hadi video editleyeceğim doğru. İşime ya. Beni yapma abi. Allah beni. Ay. Evet. Da ikinci ölümüm de. Şu an videoyu editleyeceğim de bir dakika. Video, görüyor musunuz? Video editliyorum da. Bir saniye. Tamam, çık şuradan, bir şey size göstereceğim. Evet. Bakın. Ekran parlıyor da o yüzden. Bir dakika video. Heh. Görüyor musun? Video editliyorum şu an. Videoyu editleyeceğim. Evil'dan Nun. Evet. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.